Ateşleme ve yakıtla alakalı. Genelde şikayetler ateşleme ve yakıtın randımanlı olmadığından, vibrasyon, senkron bozukluğu, ritim bozukluğu gibi. Tabii bu ateşleme ve yakıt çok önemli. Yani nedir bu? İşte bujidir, buji kablosudur, distribütördür, karbüratördür, karbüratörün beslemesi, yakıt pompası gibi. Tabii ki motorda sadece bunlarla düzen tutmuyor, düzen olmuyor. Bu gördüğünüz silindir kapağı. Aslında 8 silindirli motorda normalde her bir silindir müstakil kendi başına çalışıyor. Yani bu ayrı bir bölüm. Bu bölümde ne vardır? Bir emme sibobu, bir egzoz sibobu. Zamanı geldiği zaman emme sibobu hava ve yakıtı içeriye alır. Zamanı geldiği zaman da egzoz sibobu yanmış gazı def eder. Bu ritim böyle devam eder. Tabii bu ritmi sağlayan etkenlerden bir tanesi egzantrik mili ve itecek dediğimiz tapetlerdir. Bunları da besleyen yağdır. Yani yağ basıncının çok iyi olması gerekiyor. Toleransın altına düşmemesi gerekiyor. Toleransın altına düştüğü zaman ne olur? O silindirin sibopları eğer düzgün çalışmaz ise ritim bozukluğu, senkron bozukluğuna sebep olur. Bu da işte titreme, vibrasyona, performans düşüklüğüne sebep olur. Örnek veriyorum. Bu yağ basıncını tolere etmek için de gördüğünüz şekilde bunun ayarı vardır. Ayarını eğer fazla da sıktığınız zaman tapetin ve iteceğin altı aşırı derecede aşıntıya sebep olur. Ama tabii ki olayı gene de çözmemiş olur. Bunun en doğrusu nedir? Olayın köküne inmek lazım. Yani eğer yataklarda bir yağ basıncı kaybı var ise kol yatakları olsun, ana yatakları olsun, eksantrik milin yatakları olsun veya yağ pompasının iyi çalışmaması gibi etkenleri ortadan kaldırmak lazım. Ondan sonra da ateşleme ve yakıt sistemi de doğruysa otomobiliniz gerçekten smooth, düzenli bir ritimde çalışır, keyifli bir hale gelir. Örnek verelim şöyle. Fıtı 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 fıtı. Konunun devamı olarak 1976 Oldsmobile Omega Coupe. Buna da Buick motoru vardı üzerinde. 350 Chevrolet motoru montajını yaptık. 700 R4 4 ileri şanzıman, fren, ön düzen, mekanik, elektrik gibi olayları elden geçirdik. Gayet güzel, keyifli. Örnek verelim. Bu şekilde açtığınız zaman serpentin kitli bir kayış sistemine sahip. Yine karbüratörlü, klimalı. Yani çok klasik olacak ama gene klasiğe de klasik bir örnek verelim. Tüm klasik severleri bekleriz. Selamlar.